Antalya'da 15 gün önce kaybolan 13 yaşındaki Fatma Nur'dan güzel haber geldi. Ailenin sosyal medyadan paylaştığı kayıp ilanları üzerine bir kişi kafede oturan kızı tanıdı, polise haber verdi. Burdur'da bulunan Fatma Nur 2 hafta sonra ailesine kavuştu.
Bir ses bir haber yok. Neredesin? Kaçırıldı mı? Kaçtın mı? Neredeysen çık gel kurban oldum. Bak sesimizi duy yavrum, çık gel.
Annesi gözyaşlarıyla neredesin diye seslenmişti. Babası ise gözyaşlarıyla sarıldı. 15 gün sonra kızlarına kavuştular.
İyi misin baba? İyi misin? Baba kurban olsun. Öldüm öldüm dirildim tamam.
Antalya'nın Kepez ilçesinde yaşayan Ören ailesinin 13 yaşındaki kızları Fatma Nur Ören 20 Haziran'da evden ayrıldı. Karnesini aldıktan sonra cebindeki 100 lirayla ortadan kaybolan kızı bulamayan ailesi polise giderek kayıp başvurusunda bulundu. Kızın ailesi kayıplara karışan Fatma Nur'u sosyal medya üzerinden yaptıkları kayıp duyurularıyla aramayı sürdürdü. Bu sırada Bucak ilçesinde kafedeki kızı gören işletme sahibi kayıp ilanlarından kızı tanıdı. Polisi arayıp haber verdi.
Cumartesi günü akşamüstü telefon geldi Bucak'tan, Bucak Emniyetinden. Dedi böyle kızı bulundu. Yani bir anda tuhaf oldum bulundu deyince.
15 gün sonra çalan telefonla aile güzel haber geldi. Fatma Nur'un bulunduğu haberini alan babası Bucak'a giderek polis merkezinden kızını teslim aldı.
Telefon açın dedim, sesini duyayım. Açtı. Aşkım babacığım nasılsın, iyi misin dedim. Ağlayarak iyiyim baba. Kızım niye gittin dedim. Ve sen bana çok yasak koyuyorsun. 15. gün bulduk ama 14 gün var ya cehennem azabı gibi bir şeydi.